Bugün günlerden güzeldi. Sefa geldin, hoş geldin. Bugün günlerden güzeldi. Sefa geldin, hoş geldin. Ah, bu yangın yalnızlığımış, bildim efendim. Ah, bu yangın yalnızlığımış, bildim efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç geldin, ben sana erken. Tutuşsun gün, yansın geceler, vaktimiz varken.